Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavramı testlerini çözdüğümüz bu seride on birinci sınıf fiziğin kazanım kavramı testi on dördüncü testindeyiz. İki boyutlu sabit ivmeli hareket işliyoruz arkadaşlar. Bakalım başlayalım birinci sorudan, yani atışlardan. Sürtünmesiz bir ortamda yüksek bir noktadan yatay hızla şekildeki gibi atılan cisim dört saniye sonra karşı tarafta bulunan eğik düzlem üzerindeki X noktasına dik olarak çarpmaktadır diyor. Buna göre X noktası eğik düzleminin zemininden kaç metre yüksektedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir baktığımız zaman şöyle bir çizgi çekelim yatayda ve şöyle de düşeyde bir çizgi çekelim. dört saniye sonra karşı tarafa çarpıyor diyor. O zaman şöyle bir mesela şuradaki yüksekliği bulmak istiyorum. Şu yükseklik arkadaşlar dört saniyede seksen metredir. Ondan sonra dört saniyede dört çarpı mesela T, hani V hızı olacak. dört çarpı V kadar da bir e, uzaklık olacaktır. otuz yedi derece ise burası da otuz yedi derecedir. Mesela niye bunları buluyorum bilmiyorum. Şurası <laughs> elli üç derece olacak. Şöyle burada elli üçün karşısı dört V ise otuz yedinin karşısı da arkadaşlar üç V şeklinde olacak. Yani bize şu yüksekliği istiyordu ya. O yükseklik arkadaşlar üç V kadar olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada bir de dik çarpıyor diyor. Şöyle bir çizgi çizeyim. Dik çarpıyorsa şöyle bir hız vektörü olsun. Tamam mı? Şurayı çiziyorum bak. Tam olarak burayı çiziyorum buraya. Şimdi şöyle bir eksen olsun. Şuradaki açı otuz yedi derece. Ondan sonra arkadaşlar şurası doksan derece. Ondan sonra şuraya da elli üç derece açı kalacak. O zaman şimdi şu yataydaki hızı zaten sabitti. Şurada düşeydeki hızı olacak. E o zaman burası kırk olacaktır. Burası da otuz olacak. Çünkü niye kırk olacak? Onu söyleyeyim. dört saniye düşüyor diyor. E dört saniye düşüyorsa e, ya, şey, düşeydeki hız kırk olacak. E o zaman otuz ve kırk burası elli yaptı. Sonra, sonra şunu söyleyeyim arkadaşlar. otuz da hani gidiyor ya, dört çarpı V, yani dört çarpı otuzdan yüz yirmi burası oldu. O zaman dört çarpı e, yüz, dört çarpı V yüz yirmi ise V'si de otuz yapacaktır. O zaman üç çarpı V'den de doksan olur diye söyleyeceğiz. Cevabımız E şıkkı deriz. beş yüz metre yüksekten yatay olarak sabit V süratiyle uçan bombardıman uçağı bir bomba bıraktıktan sonra süratini çok kısa sürede iki katını çıkararak sabit süratle aynı yön ve doğrultuda yoluna devam ediyor diyor. Bomba yere düştüğü an uçak bombayı bıraktığı yerden bin altı yüz metre uzakta bulunduğuna göre uçağın ilk sürati kaçtır diyor. Şimdi beş yüz metre yukarıdan bu olay gerçekleşiyor arkadaşlar. Şöyle V hızıyla gidiyor. E, V hızıyla giderken e, diyor ki Bir bombayı bıraktı. beş yüz metre yukarıdan bırakıyor. Şimdi bu beş yüz metrelik yukarıdan yapılıyor ya işlem. O zaman h eşittir bir bölü iki g t kareden beş t kare diyelim. beş yüz metre eşittir beş t kareden arkadaşlar. T burada on saniye sürecek. Yani hareket süresi on saniye sürüyor. Şimdi on saniyede arkadaşlar hani e, bu işlem gerçekleşecek. Şimdi on saniyede şöyle gelir. Burada arkadaşlar V çarpı on kadarlık bir uzaklık alır. Ondan sonra ve bomba yere düştüğü an uçak bombayı bıraktığı yerden bin altı yüz metre uzaktaymış arkadaşlar. Ve bundan sonra da bak şimdi diyor ki bombardıman uçağı hızını iki katına çıkartıyor diyor. E o zaman iki V ile hareket ediyor. E iki V ile hareket ederken arkadaşlar on saniyede e, yüz altmış, bin altı yüz metre yol almış oluyor. bin altı yüz metre eşittir. O zaman da iki V çarpı on olur. Bu onla burası gider. iki V'si yüz altmış ise V'si de buradan seksen yapacaktır. Uçağın diyor ilk hızı nedir diye soruyordu. V'sini istiyordu. V de buradan seksen olur. Sürtünmenin önemsiz olduğu bir ortamda zeminden eğik olarak fırlatılan bir top tekrar zemine indiğinde bir taş parçası şekilde gibi çarparak ilk fırlatıldığı süratle tekrar zıplam-, zıplayıp yere düşmektedir diyor. Her iki hareket süresince topun yatayda aldığı yollar eşit olduğuna göre bu iki hareket durumuna topa ait hangileri eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar bir V hızıyla gidiyor. Burada da V hızıyla gidiyor. Burada arkadaşlar yatayda aldıkları yollar eşitse şuradaki açıyla buradaki açının toplamı doksan derecedir. Havada kalma süreleri eşit değildir. Çıkabilecekleri maksimum yükseklikler de eşit değildir arkadaşlar. Ondan sonra hareket ivmeleri arkadaşlar ancak eşittir diye söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı. Hava sürtünmesi önemsiz olduğu bir ortamda bir yürüyüş bantının hemen üzerinde şekilde gibi düşey yukarı yirmi metre bölü saniye hızla fırlatılan pimpon topu yürüyüş bantının tekrar aynı noktasına düşmektedir diyor. Yürüyüş bantı saniyede yetmiş beş santimetre hareket ettiğine göre dönen bantın uzunluğu kaç metredir diye söylemiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yirmi ile atılan bir top var. Şimdi bu top şimdi, e, iki saniyede yukarıya çıktı, iki saniyede aşağı indi. Değil mi? O zaman totalde ne yapacak? Uçuş süresi arkadaşlar dört saniye sürecektir. Ve aynı yere düşüyor. Hani çizgi koydukları aynı yere düşüyor. E o zaman da ne yapar arkadaşlar? X eşittir V çarpı T. E o zaman X eşittir. Mesela ne olacaktır? V'si yedi yetmiş beş santimetreydi. Metre cinsinden soruyor. sıfır yetmiş beş dur. Saniyede diyor yetmiş beş santimetre hareket ediyor. E tamam şöyle yapalım. Saniyede yetmiş beş hareket ediyorsa arkadaşlar, e o zaman dört saniyede kaç edecek? üç yüz santimetre hareket edecek. Yani bu da ne yapar arkadaşlar? üç metre hareket eder. Yani aynı yere düşüyorsa o zaman bu bantın uzunluğu üç metredir. Sürtünmenin önemsiz olduğu bir ortamda eğik olarak atılan bir iki cisim çıkabileceği maksimum yükseklikler eşit ise bu cisimlere ait hangileri eşittir diyor. Şimdi bak maksimum yükseklikler eşitse arkadaşlar o zaman bunların düşey hızları eşittir, tamam mı? Düşey hızları eşit olduğundan dolayı uçuş süreleri eşittir. Hareket ivmeleri de arkadaşlar zaten eşit. Yani yer çekilmesi. Hani bundan dolayı değil. Yani maksimum yükseklikler eşit olduğundan dolayı değil.
Bu yani genel limit hızı haricinde hepsinde hareket ivmeleri arkadaşlar e, hep bu şekildedir. Yatayda aldıkları yollar yani bu eşit olmayabilir. Bakalım başka bir şey vermiş mi? Maksimum yükseklikler eşitse burada yatayda aldıkları yollar arkadaşlar eşit olmayabilir. O yüzden bu gitti. Cevabımız iki ve üç olacaktır. Sürtünmenin önemsiz olduğu bir ortamda yükseklikleri eşit basamaklardan oluşan merdivende bir pimpon topu her basamakta şekil gibi sekerek bir alt basamağa iniyor ve zeminde sekmeye devam ediyor. Basamaklarda seken pimpon topu ile ilgili niceliklerinden hangileri hareket süresince artar diyor. Basamakları geçme süresi. Şimdi arkadaşlar burada e, eşit basamaklardan bırakılan hani bir alt basamağa inen bir pimpon topu var. Bu buraya sekiyor. Ondan sonra M G H neye dönüşüyor? bir bölü iki M V kareye dönüşüyor. Ondan sonra bu sekip böyle ilerliyor, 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 sonra devam ediyor. Şimdi burada arkadaşlar basamakları geçme süresi dediğimiz kavramda buradaki hız artıyor. Çünkü M G H bir bölü iki M V kareye dönüşüyor. Hız arttığından dolayı da arkadaşlar burada <clears throat> şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Bunun uçuş süresi de artıyor. O yüzden basamakları geçme süresi de artacaktır arkadaşlar. Basamak zemininden yükselme mesafesi de artar. Çünkü yine demin de dediğimiz gibi arkadaşlar, hani burada uçuş süresi yani düşey hızımız da otomatikman artacaktır. O yüzden de yükselme mesafesi de artar. Basamaklardaki sekme süresi yine demin de dediğimiz gibi hani buradaki enerjileri dönüştürmesinden kaynaklı M G H bir bölü iki M V kareye dönüşüyor. Ve hani şunu da yapabilirsiniz. H eşittir bir bölü iki G T kare muhabbetiyle ve V eşittir G çarpı T ile o zaman arkadaşlar sekme hızları da artacaktır. O yüzden de bu da doğrudur diye söyleyeceğiz. O yüzden cevabımız E şıkkı. Sürtünmesiz bir ortamda direğin üzerinden şekil gibi yatay olarak atılan bir cisim zeminde bulunan hareketli platformun üzerinde kırk beş derecelik açıyla düşmektedir diyor. Tamam. Direğin yüksekliği kırk beş metre ve yatay platformun sürati yatay platformun sürati elli metre bölü saniye olduğuna göre e, cismi direğin altındaki platform üzerinden bulunan X noktasından kaç metre ötede platforma çarpar demiş. kırk beş derecelik açıyla düşüyor diyor, diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim, kırk beş derecelik açıyla düşüyorsa bunun yatay hızıyla düşey hızı aynı olacaktır diye söyleyebiliriz. Direğin yüksekliği burada kırk beş metreymiş. kırk beş metrelik yükseklik varsa bu yatay fırlatılan cismin arkadaşlar düşeydeki gittiği mesafeleri bulurken e, serbest düşme kurallarını kullanıyorduk. Yani beş, on beş ve yirmi beş şeklinde ilerleyecek. beş, on beş, yirmi beş. Yani bu da ne yapar arkadaşlar? Burada e, üç saniyede yere düştüğünü görüyoruz. E, o zaman üç saniyede hızı yat-, e, düşeyde otuz, kırk beş derecelik açı yapıyorsa da yatayda da otuz derecelik açı olacaktır. Peki o zaman otuz metre bölü saniye hız olacaktır. E diyor ki yatay platformdan diyor hani düştükten sonra e, X noktasına uzaklık kaç metredir diye sormuş. Bir kere arkadaşlar otuz çarpı üçten yani üç saniye düştüğünden dolayı doksan metrelik topun gitme e, şeyi olacaktır. Yeri uzaklığı olacaktır. Ondan sonra ekstra da yatay platform da hani geri ilerleyecek. O yüzden de arkadaşlar üç saniyede oradan gelecek. Yani elli çarpı üçten de yüz elli metrede oradan gelecektir. Totalde iki yüz kırk metrelik bir uzaklığa düşer diye söyleyeceğiz.
Sürtünmenin önemsiz olduğu bir ortamda zeminde ardışık halde bulunan fırlatıcılarla topları aynı hız büyüklüğünde düşey yukarı doğru fırlatmaktadır diyor. Şekilde bir fırlatıcılardan birisinin açısı bozulmuş ise hareket eden toplar için hangileri eşittir diye sormuş. Şimdi burada arkadaşlar özdeş cisimler var. Yani özdeş olmasa da olur. Şimdi buradaki olay nedir? Burada bir bölü iki m çarpı v karelik bir e, kinetik enerji var. Bu yukarıya çıkacak. Ondan sonra aşağıya tekrardan inecek. Uçuş süreleri eşit midir? Değildir. Yani şu ikisi için eşittir arkadaşlar. Ama hani bunun için eşit olmayacaktır. O yüzden bu gitti. Yere çarpma süratleri. Burada enerji korunur arkadaşlar. Sürtünmenin önemsiz olduğu bir sistemde böyle bir sorularda enerji korunacaktır. Sadece işte mesela bu buraya V hızıyla, bu buraya V hızıyla, bu da arkadaşlar şöyle gelecek. Bu da buraya V hızıyla, yani V süratiyle çarpacaktır diyeceğiz. O yüzden de yere çarpma süratleri eşittir. Çıkabilecekleri maksimum yükseklikler de bu ikisi için eşit ama bununla o kadar değildir diye söyleyeceğiz. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız kesinlikle eşittir olan yalnız iki olur. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir golf oyuncusu basamağın kenarına yerleştirdiği topa şekildeki gösterildiği bir K L M doğrultularında ilk hız kazandıracak biçimde vurmaktadır diyor. Tamam. Oyuncunun topa verdiği ilk hızın üç durumda da aynı büyüklükte olduğu bilindiğine göre K L M doğrultularında fırlatılan topun yere çarpma anındaki süreleri ilişkisi nedir diyor. Arkadaşlar buradaki şöyle söyleyeyim. Şurada bir potansiyelimiz var. Burada da arkadaşlar evet kinetiğimiz var. Şimdi M G H artı bir bölü iki M çarpı V karelik bir enerjiyle bu toplar gidiyor. Birisi yatay, birisi eğik aşağıya, bir eğik yukarı doğru gidiyor. Ama bunların yere çarpma anında mesela bu böyle çarpıyor. Bu işte biraz daha böyle, işte bu biraz daha böyle farklı şekilde çarpıyor. Fark etmez arkadaşlar. Burada sürtünme de hava direnci de önemsiz olduğundan dolayı burada arkadaşlar bir bölü iki M çarpı V sonun karesi diyebilirsiniz. E kütleye de bağlı değil. Mesela kütleler de gidiyor. Yani farklı kütlede de olsa arkadaşlar, farklı cisimler de fırlatılsaydı. O zaman arkadaşlarım bunların G H'ları eşit mi? Eşit. V kareler, V kare bölü ikiler eşit mi? Eşit. O zaman V sonu karesi bölü iki de eşit olacaktır hepsinde. Yani tümünde birbirlerine eşit olur diyeceğiz. Cevabımız E şıkkı. Ahmet bir ipin ucuna bağladığı taşı düşey düzlemde şekli gibi çembersel yörüngede döndürürken bir anda ip koparak taştan ayrılıyor diyor. İpin koptuğu andan taşın yere düştüğü ana kadar taşın hız ve ivme vektörü birbirine paralel olduğuna göre diyor. Şimdi ivme vektörü zaten yer çekilmesidir. Hız vektörü de birbirine paralelmiş. Hangisinde ip kopmuş olabilir diyor. Şimdi bakalım. Ya hız vektörü şöyle olacaktır ya da hız vektörü böyle olacaktır. Yani ya bu cisim böyle dörtte kopacak değil mi? Ya da birde kopacak. Çünkü bu şekilde geliyor. O yüzden de arkadaşlar cevabımız bir ve dört olur diyeceğiz. iki bin on sekiz A Y T sınav sorusuymuş bu da. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Atışlar konusundaki sorular bu şekilde. Başka test yok. M E B'in yayınladı. Bundan önceki sorulara bakabilirsiniz. Bundan sonra da enerji konusuyla yolumuza devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.